Selamlar. Görüntü kalitesinde bir farklılık fark ettiniz mi? Yeni kamera aldım. Ben sürekli ağlıyordum ya, eski kameramı çok özlüyorum. İşte bu Sony'yi sevmedim, Canon istiyorum, Canon istiyorum diye. Sonunda aldım ve o kadar mutluyum ki şimdi YouTube düşünsün. Kamerayı açmamın sebebi bu arada Ikea'dan kargolarım geldi birkaç tane. Sizinle beraber onları açacağız. Ya inanamıyorum. Çok özlemişim, ağlayacağım. Gerçekten çok çok özlemişim. Şu an inanılmaz iştahlandım YouTube'a karşı. Keşke daha önce alsaymışım. Niye yapmadım bunu bilmiyorum. Seni çok özlemişim Canon ya. Vallahi çok özlemişim. Bu en son attığım vloglar böyle eski vloglara çok benzemiş. Öyle demişsiniz. Yani Çağla eski vlogların gibi olmuş işte, çok hoşumuza gitti vesaire. Kamerayı da eski kameram alınca artık sanki böyle iki bin on yedilere. Ne zaman başladım ki ben? Tabii iki bin on yedide başladım. Vay be, ne kadar çabuk geçiyor zaman. Ah ah, o zamanlara geri döndük. <laughs> Hadi kargolarımı açalım. Şimdi şöyle bir IKEA kargomuz var. Bunu hemen açacağım. Bu arada ben parça parça bir sürü şey sipariş ettim. Şöyle peçeteler söylemişim. Şimdi bu hangisi onu bilmediğim için söylemişim diyorum. <laughs> Çünkü farklı zaman dilimlerinde söyledim. Hangisi geliyor hangisi gelmiyor bilmiyorum. Şu peçetelerden aldım. Güzel servis peçeteleri. Bu pat patları atmıyorum. Size kullanacağım şimdi, paketleyeceğim. Hediyeleri paketleyeceğim. Rende aldım. Tahmin edersiniz ki rendem yok. <laughs> Ay bu bayağı büyükmüş. Ben bunu bu kadar büyük hayal etmemiştim. Neyse büyük olsun. Ne yapalım? Hani böyle salata hazırlarken falan ne bileyim bir kasem olsun istemiştim ama bu benim kafam kadar. Hatta kafamdan bile büyük. Neyse iade etmeyeceğim. Kullanırım yani. Ne bileyim bir şey yoğururuz falan değil mi? Bir şeyler yaparız. Kısır yaparız kız. <laughs> Şeyli, kinoalı kısır yaparız. Aa evet. Bu arada benim şu son birkaç gündür inanılmaz alerjim azdı. Şimdi size göstereceğim. Bakın. Netle. Ay netleyememeni bile özlemişim. Bakın görüyor musunuz? Buralarım, buralarım. Yani inanılmaz bir alerji atağı geçiriyorum. Çok kaşınıyor, acıyor. Ay senin rengine ben öleyim, öleyim. Bu kadar mutlu olacağımı bilsem yemin ederim daha önceden alırdım seni. Kız Çağla. Kız Çağla. Bir de bar sandalyesi aldım. Bu da farklı bu arada. Yani üç tane farklı bar sandalyemiz oldu. Ama bir tane daha şu üstü keten olan vardı ya. Ondan bir tane daha sipariş edeceğim. O zaman hani daha takım gibi duracaklar. Bu da siyah. Bir arkaya yaslanmalı da olsun istedim. Çünkü bazen uzun uzun burada oturmak istiyorum. Şimdi bunu açıp kuralım. Benim şarjlı tornavidam Ece'de. Kuramayacağım muhtemelen. Dur bakayım, belki tornavidayla kurulur, bakacağım şimdi. Eğer kurulmazsa Ece'ye söyleyeceğim, getirsin kardeşim. Getir kardeşim diyeceğim. Neyse şunu açamadım. Heh, dur Ece arıyor. Aşkım.
Aşkım uyuyordum, yeni uyandım.
Uyuyor muydun?
Evet. Mayışmışım koltukta ya.
Bak ne aldım.
Ha, ka- Ay bir dakika, o senin kameran değil mi?
Değil. Ay çok kötüyüm yine. Bakın aynı zamanda dolabın içindeki sepetler geldi ama ben bunu unutup bir daha sipariş ettim. Yine gelecek, iadeyle uğraşacağım. Şimdi ben bunu açmakla uğraşacağım. Nasıl açacağım bilmiyorum. Biraz zordu. Bu nereden ve nasıl açılır?
Yırtacağım yani, ne yapayım? Of. Heh, bir şeyler oluyor. Savaş veriyorum ama biliyorsun. Savaş bu. Kesin bunun kolay açılma yöntemi vardır yani. Böyle değildir bu. İlk parçaya ulaştık. Şu şunun altındaki şeyi de sökelim. Kolay çıktı, şaşırdım. Şöyle bir şey. Siyah aldım tabii ki de. Uyusunlar diye. Burada ayaklarımız çıkıyor. Ah, imdat. Bu bir ayağımız. Şimdi şunları alayım. Bir yan yana koyayım. Siz benim ilk taşındığım evi görmediniz. Çünkü o zamanlar YouTube yapmıyordum. İlk taşındığım evi görseydiniz var ya, çok fenaydı. Ve her şeyi siyah almıştım. O zaman tabii daha üniversiteye yeni başlamıştım. O zamanlar işte gotik, emo takıldığım dönemlerde. Ve duvarlarım bordoydu, T V ünitem siyahtı, işte yemek masam siyahtı, her şey siyah almıştım. Her şey koyu renkti falan. Perdelerim koyu böyle blackout. Salonu da blackout almazsın, anladın mı? Salonda bile blackout yani içeri ışık girmesin istemiyorum. Vampirim çünkü ben. Öyleydim yani, biraz asi ruhluydum o zamanlar. Ve belli bir süre sonra o beni çok darlamaya başlamıştı. Şimdi mesela siyah parçalar alıyorum ama tabii ki de o kadar dark bir ev yapmıyorum. Sadece detaylarımızda siyahlar var ama yine clean, böyle clean hallice, clean'den hallice. Yine böyle şey ferah duran bir ev oluyor. O yüzden mutluyum. Bunları görünce de şimdi böyle şey oldum. Nostalji. Evet. Şöyle yere koydum bunları. Ne diyor? Şunlardan dört tane. İki tane çok az bu arada bar sandalyesi için. Yetmiyor yani. Hep ayakta kalıyoruz. Olmadı. Bunları şimdi nerelere koyuyoruz aşkım? Aşkım bundan da iki tane var ama hangi iki tane? Beynimin yüzde yüzünü kullanmalıyım şu anda. Özür dilerim, odaklanıcıyım. Tamam, bir olarak hazırlanıyorum. Şimdi çıkacağım aşkım. Ece de geliyormuş.
Hello.
Kurtarıcımız geldi. Ay bir dakika.
Ay sonunda getirdim. Kurtarıcımızı sen verdin zaten bana.
<laughs> Ama yapamadım, yarım kaldı.
Bakayım.
Ya baksana şunları şunları dibine sokamadım Ece.
Aa çok ay. Şurada. Ha evet.
Gücüm yetmedi. Bunlar artık.
Bunu halledersin. Ay, çok güzel gözüküyor ev. Vallahi çok güzel gözüküyor aşkım.
Nasıl? İki dakika gel diyeceğim de Converse giymiş.
Converse giydim ya.
İnsan terlik giyer gelir ya.
Kız şey sushi yemeye gideceğiz. O yüzden hazırlandım falan ben.
Ha, ha, date'e gidiyorsun.
<laughs> Evet evet sushi yemeye gideceğiz.
Ee, Aurora'ya mı?
Hı hı.
Çok güzel orası.
Aynen. Kızlar siz de bir gidin.
Nasıl? Kamera?
Öf, alacağım. Beni mahvettiniz, dediniz ki kameran çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Ece tekrar alacak.
Alacağım. <laughs> Tekrar alacağım, ne yapayım?
Olsun. Olsun aşkım.
Her şey işim için. <laughs>
Evet.
Ha ha ha. Şimdi Ece de biliyorsunuz şey yaptı. Makyaj dolabı almış kendine. Onu yaptı. Şimdi uçları burada. Şunları gücüm yetmedi. Şimdi yetecek inşallah. Buna hangisi olur? Bu aa, olmaz. Bunlar uymuyor. Dur halledeceğim. Bir saniye. Bu uçların hiçbiri olmadı. Elimle zorlayacağım mecbur. Çok korkuyorum kameramı düşüreceğim diye dur. Aşklarım, parmaklarım acıdı. Ama yapıyorum yani, bir şekilde döndürüyorum. Heyt be Çağla. Heyt be Çağla be. Başarıyorum. Az kaldı. Kardiyo biliyorsun. Bunu buradan ittirirken karın kaslarımı sıkıyorum aşkım. Spor yapmış oluyorum. Ellerime bak. <laughs> Ellerim çok kötü oldu. Ay şurada çöp çıkıyor. Atacağım onları şimdi çöp odasına. Tamam. Bunu da taktık. Hoppa. Şunları iyice iteyim o zaman. İki tane daha var. Ya Allah. <laughs> Bismillah. Dur başlıyorum. Uf ya parmaklarım. Hmm, gitmiyor. Vallahi gitmiyor. Yaparsın kız. Yemin ederim yoruldum. Ya bunlar niye uymuyor? Niye niye niye? Bir tanesi bile uyumaz mı ya? Eve bir erkek gücü lazım. Furkanlar geldiğinde falan. Olmadı o uçlarını sokturturum onlara. Bir tanesini yapamadım zaten galiba. Bunu da yaptım. Bunu da yaptım. Oh tamam. Bir tane kaldı ya. Bir tane ya. Hoppa. Uygun ucumuzu bulduk. Arkadaşlar her şeyi manuel yaptım. Ben ne anladım ya bundan? Vallahi bunları da manuel yaptık. Vallahi becerdim galiba. Allah. Bakalım oturalım. <laughs> Çok komiyim. Aa güzel. Beğendim. Boyu da iyi. Tam böyle iş yapmalık, yemek yemelik. Hoş. Sırtımı da dayıyorum. Hmm, güzel. Şöyle göstereyim. Bence güzel oldu. Beğendim. Ay ben beğendim ya. Şimdi bundan bir tane daha alacağım, tamam mı? Bundan bir tane daha alırsam hoş bir görüntü olacak. Takımımsı olacak. Yani çok takım gibi de değil ama takımımsı. Bakın şuradan da şöyle gözüküyorlar. Bence mük mük. Ben takım sevmiyorum. Siz şey demişsiniz. Keşke Çağla hepsini aynı alsaydım falan. Aynı almak istemedim. Takım olsun istemedim. Şöyle de bakın. Çok güzel oldu. Alerjilerim o kadar kötü ki şu an. Çok kaşınıyor. Ne oldu bana? Ne oldu bana? Neyse şimdi hazırlanıp spora ineceğim. Ondan sonra gelir duş alırım. Bir uyurum falan. Dinlenirim. Bir de şöyle bir şey sipariş etmiştim. O gelmiş. Onları göstereyim. Bunlar normalde tabaklık biliyorsunuz. Ama ben ne yapacağım bunları biliyor musun? Bunlar nasıl takılıyor? Beynimin yetmediği yerdeyim yani. Ha, iki farklı şeymiş çünkü. Diyorum ki bunlar nasıl olacak? Heh. Ben buna çanta koymak için istedim aslında ama dur. Çantalarım buna olur mu? Sanki çok küçük. Şimdi test etmeye çalışıyorum da şöyle göstereyim. Mesela bunu şimdi jelatinlerini sökmedim ki yani belki iade ederim diye de. Mesela böyle bunu koyacağım ya. Çantayı da Yani çok küçükmüş. Bunlar tabaklık normalde. Hani dedim belki çantayı tutacak bir standa dönüşebilir mi? Yani tutuyor da manasız oldu. Bu da duruyor zaten. Manasız bir alışveriş yapmışım. Tabak sergilemeyeceğime göre bunları iade edeyim ya. Ya da dursun bir. Belki bir şey yaparız bunlarla. Şimdilik kaldırıyorum. Şimdi spora gidiyorum. Sonra duş alır yatarım. Artık bir sonraki günde sanırım dolaplarla karşı karşıya olacağız. Böyle heyecanlıyım. Ben geldim. Durun. Şurada da ışığı açayım. Bakayım daha mı iyi? Evet, daha iyi. Aşklarım. Ay dur. Ne, ne anlatacağım? Size anlatacak çok şeyim var. İlk önce Jumbo'dan bir tencere seti aldım. yedi parçalık bir şey. Bunu beraber açalım. Ne alsam ne alsam diye çok düşündüm. Sonra dedim ki Çağla bir kere alıyorsun. Al güzel bir şey. Yoluna bak dedim. Kaliteli bir şey al. Bak yoluna kızım dedim. O yüzden Jumbo'dan aldım. Ben bilmiyorum, Jumbo'nun kalitesini çok seviyorum, beğeniyorum. O yüzden güzel bir set aldım. Oh, bir kere ya, bir kere be. Ev düzüyoruz şurada. <laughs> Bence çok güzel, şık bir set. Mutfağımla da uyumlu. Bunu yere alayım artık. Krem rengi aldım bu arada. Yoruldum aşklarım. Dün doğum günümdü biliyorsunuz. Ben birazcık sarhoş oldum. <laughs> Vallahi içtim yani. Aa, çok güzel. Şöyle. Nasıl? Ben çok beğendim. Yani bayağı şık. Hoş duruyor. Şimdi bunları bir yıkarız zaten. Cam kapak aldım. Çünkü bence cam kapak daha güzel. Yemekleri görebiliyorsunuz falan ya. Gerçekten çok güzel. Ben bayağı beğendim. Hmm. Şık ve havalı. Zaten başka da almayacağım. Tek kişiyim. Mutfağım da küçük. Çok yerim yok. Ben dedim ki yani Çağla. Bu da küçük olanı. Hmm. Çok güzel. Ve sonuncu. Aa, süzgeç alacaktım. Makarna yapacaktım da. Neyse. Farklı süzme yöntemlerimiz var. Bu da diğeri. Bu daha böyle işte pilav falan yaparım ben bunda. Tek kişiyim kız. Ay bayıldım. Gerçekten çok şık bir takım. Şöyle göstereyim. Bence aşırı şık duruyor. Çok beğendim. Ay bıçak setim falan filan kız. Günaydın. Bugün dolaplarım kuruluyor. O yüzden çok heyecanlıyım. Dün minik bir böyle <laughs> kriz yaşandı. Dolapları alamıyorduk az daha eve falan. Ama hallettim. Şimdi kurulum oluyor. Aşırı heyecanlıyım. Yarın zaten yerleştiririz. Bugün temizleriz belki falan filan ama yerleştirmeyi yarın yaparız. Zaten Melek falan gelecek, Furkan gelecek. Hep beraber girişiriz diye düşünüyorum. Size minik minik çekeceğim. Çok rahatsız etmeden çekeceğim. Tamam, bir sürü dolap oldu. Arka arkaya gidiyor kutu kutu. Merhabalar. Ay çok güzeller.
Tamamdır. Teşekkürler. Bu ne ya? Yaşımı da yazmışlar. Çok iyi. Çiçeklerim. İnanamıyorum. Teşekkür ederim.
İyi günler.
Çok sağ olun. <laughs> Dolaplarım bitti. O kadar güzel oldu ki. Gerçekten çok içime sindiler. Bayağı bir şey alacaklar bu arada. Yani bütün oda dolap oldu. Şu an ev savaş alanı. Yani görseniz felaket halde. İlk önce dolapları silip sonra yerleştirmek lazım. Yerleştirmek lazım ama yani. Hani gerçekten çok kötü. Şöyle bak. Bak şimdi bak. Dağıldık tabii de biraz. Şunu da atacağım. Kocaman bir dolap. <laughs> Yarın Furkan'la Melek gelecek. Hep beraber girişeceğiz. Ben gece kesin dayanamayıp bu arada silmeye başlarım bunları. Şimdi minik bir işim var. O yüzden hazırlanıp çıkacağım. Sonra başlayacağım. Dayanamıyorum. Size bir şey söyleyeyim mi? İyi ki bunları almışım. Vallahi iyi ki bunları almışım. Bakın buralara böyle takılıklar yaptım. Çok güzel. Bayıldım. Vallahi dolaba bayıldım. Sadece şu raflar biraz sıkıntı oldu. Çünkü simetrik değiller. Yani hepsi farklı takmışlar. Onları düzelteceğiz. Mesela şuradan baktığımda şuradaki raf gözüküyor ya, gözüksün istemiyorum. O rafı da şurayla hizalayıp, yani ben rafları tekrardan bir hizalayacağım. Onları pek yapamamışlar. Ama onun dışında mesela bak şunu alırken de beni uyarmadı. Ya fazla almışım mesela bunlardan. O yüzden bunlar da alakasız oldu. Biraz asimetrik oldular ama yapacak bir şey yok. Ya şuradaki aralık şu yüzden fazla. Ben buraya çizgi gelsin istemediğim için böyle oldu. Oraya da daha uzun böyle bot gibi şeyleri koyarım diye düşündüm. Bence güzel oldu. Burası böyle bir askılığımız. Buraya dedim ki mesela jean pantolonlarla tişörtleri koyarım. Burası da aynı şekilde çift askı. Buraya da mesela gömleklerle kumaş pantolonları koyarım. Yani daha klasik ve spor olarak iki bölüme ayrılmış olurlar diye düşündüm. Buraya yine belki ceketler olabilir, elbiseler olabilir. Kız bayağı yerimiz var. Bakın burası komple uzun bıraktırdım. Altına hiçbir şey koymadım. Hani iki metre olduğum için biliyorsunuz iki metre kıyafetlerim olabilir. Neyse uzun kıyafetler için şey yaptırdım. Hani dedim ki eğer sonra istersen buraya bir tane raf alırım yani. Acele etmeyeyim dedim. Bir kullanayım, bir yayılayım, ondan sonra bakarız. Zaten bir sürü rafımız var. Bir sürü böyle hurçluk dedikleri şu yerler var. Oralara da koyacağız. Bayağı büyük oldu. Bakın buralar böyle. Bir de yatak odasına bakın şimdi. Yatak odasının haline bakın. Felaket. Gece uyuyabilmek adına sadece bir tane dolabı sileceğim ve bu askılıkları yerleştireceğim. Birazcık buraları açayım istiyorum çünkü yatacak yer yok yani. Fenalık geldi. <laughs> Ama bitince çok güzel olacak. O yüzden güzel.
Ya bakın vazgeçtim. Alta böyle küçük crop top tişörtlerimi koydum. İşte atletlerimi koydum. Yukarıya da büyük tişörtlerimi koyuyorum. Daha güzel olacak gibi. Çünkü gömlekler için bir sürü askılık yerim var yani. Hiç dedim sıkıştırmayayım boşuna. Bakın uzun elbiselerimi de buraya koydum. Şöyle. Yaşasın, çok güzel oldular. Ben dayanamıyorum. Silip silip yerleştiriyorum. Şimdi buraya da blazer ceketlerimi koydum. Tabii daha bir sürü blazer ceketim var da neredeler bilmiyorum. Buldukça buraya blazer ceketlerimi koyayım dedim. Şuraya da kemer koyalım bence. Takılarımı mı koysam ya da? Kemerleri buraya koyalım. Bu dolabı da sildik. Bunlardan aldım bir de şu çekmeceleri. Bir tane daha alacağım bundan ama daha gelmedi. Kargoda sipariş ettim. Böyle takılarımı, yüzüklerimi koyacağım. Bu böyle olsun ortada. İçinden şöyle aparatlar çıktı. Bunları buralara yapıştıracağız. Buraya da eksik bir tane var. Onu sipariş ettim. Büyük bir tane. O gelecek. Bakalım. Benim minik heyecana bak ama. iki üç tane takımı koydum şimdi de. Diyorum ki buraya da gömleklerimi asayım. Güzel olur. Daha buralara led gelecek bu arada. Onu elektrikçiye taktıracağım. Çünkü Ikea'cılar bunun montajını yapmıyorlarmış. O yüzden şuraya avize falan da alayım. Avize aldığım zaman hepsini bir arada yaptırırım diye düşünüyorum. Günaydın. Dün ev gerçekten savaş alanıydı. Sabah ve akşam birazcık toparladım. Şöyle göstereyim. Salonu boşalttım en azından. Şimdi bu T V ünitesi takılacak. Birazdan abi gelecek ve bunu duvara monteleyeceğiz. Çünkü bence yerde güzel durmuyor. Duvarda güzel duracak diye düşünüyorum. Onun dışında burası böyle. Yatak odası böyle. Ah, Furkan geldi. Evet, T V ünitesi geldi.
Bu arada yerde de güzel.
Ben yerde istemiyorum ama.
Bunları ne zaman, bugün mü yapacağım?
Bugün gelecek adam işte.
Şimdi biz Furkan'la beraber bu raflarını takacağız, kapaklarını takacağız ve bugün televizyonun gelmesini bekleyeceğiz. Televizyon aldım bu arada kız. Söyledim mi ben size?
Bilmiyorum. Bana söyledin.
Sana söyledim. Ama bu sanki bir yamuk mu oldu? Yok.
Yo yo.
Eğimli gibi geldi. Evet aşkım.
Emin mi?
Bunun böyle durması lazım. Bir tanesini yukarı taşıyacağım yani şu an.
Ha evet.
Eğimli duruyor. Aynen. Bak şimdi düz oldu. <laughs> Diyorum ki elim böyle aşağı iniyor sanki. Yamuk oldu.
Ben de böyle bakıyorum ya, böyle bakmadım. Böyle yamuk sandım. bir, iki, üç, dört.
Kapaklarımız mavi diyormuşum. Şaka. Şaka. Şimdi bunları menteşeleyeceğiz. Nasıl yapılıyor bakalım. Rengimiz bu bu arada. Bence çok güzel. Parlak bir de bu önü.
Çok fazla şey varmış lan. Daha kolaydır diye düşünmüşüm.
Dört tane şundan ihtiyacım yok. Bir tane şundan lazım. Yaptık. Bu arada ayar vermeyi de öğrendik. Şurayı biraz gevşetince ikinci yerlerine oldu. Şimdi şunları soyacağız. Sen orayı soy. Furkan, ben de burayı soyayım. Ama baksana bir ayarsız oldu yani.
Ya onu gel.
Acaba onu bu tarafa mı taksak diye düşündüm. Menteşelerden alıp. Yeni menteşe alıp.
En sola. Hmm. Bu sefer hiç memnun kalmadım Ikea.
Aa, çok hoş. Hoş idir ya. Bu yine yamuldu. Ayar vermiştik ne güzel ona.
Ayıp.
Televizyonumuz geldi. Neredeyse T V ünitesi kadar bu arada. Yani çok az bir... Gerçi kutudan bakıyorum da. Yanlarda onar santim kalıyordu diye hatırlıyorum ben T V ünitesinden. Biraz mesafemiz yakın ama duvara monte olunca bence daha da uzak olacak zaten.
Hı hı.
Bir de perdelerimiz geldi. Şimdi bunları hemen yıkayalım. Sonra da uzun boylu Furkan Bey'imiz
Asım işlemini gerçekleştirecek.
assın onları. <laughs> Kız bitti kız vallahi, ne kaldı ki?
Yerleştirmek.
Salondaki tülün aynısını aldım zaten. Şöyle.
Çok hoş.
Bunlar da hemen bir yıkansın, asılsın. Hoş oldu be.
Onu daha gelmedi değil mi?
Sonu da yolda. Ona başka bir şeyden söylediğim için.
Hmm.
Melek geldi.
Merhabalar.
<laughs> Furkan da orada. Onları aşkım süpürgeyle süpür. Daha kolay oluyor. Hmm.
Ya benim alanıma girme, bu benim burası. Git.
Aa, aa.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Şimdi şurası bitti. Buraya güzelce çantalarımı yerleştireceğim. Şuradaki çantalardan bir kurtulalım. Buradan da bir kurtulalım. Burası çok fena.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Size göstermiştim ya, şunlardan almıştım. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Deneyip göreceğiz. Biraz jelatinlerini çıkarıyorum.
Yemek dahil miydi?
Ay evet, biz de yemek söyleyecektik.
Vallahi biz daha bir şey vermedi ablam zaten.
<laughs> Bakın nasıl, şöyle siyah üstte göstereyim. Şöyle bir şey oluyor. Daha küçük çantalar için mesela şunun için olabilir. Aynen bak, Louis Vuitton'u oldu.
Aa, hoş oldu.
Hayır olmadı.
Şöyle.
Aa güzel bayağı bu arada.
Değil mi? Mantıklı bir şey.
Evet çok mantıklı.
Beynimizin yüzde yüzünü kullanırsak ne olur?
Ne olur.
<laughs>
<laughs> Neden olmasın?
Değil mi? Marka marka yapayım. Mesela polenler burada. Şimdi buraya daha günlük olan çantalarımı koydum ki koymaya devam edeceğim. Şu köşeye de gece için olan çantalarımı koyayım çünkü buraya ulaşmam daha zor. Hani günlükleri daha rahat almak mantıklı.
Şimdi gideceğim.
Melek çantama gülüyor.
Böyle bir çanta neden var?
Tarık Ediz bu arada. Bence çok havalı. Siyah bir elbise giydin. Bak çık git.
Hı.
Git bitti. Başka bir şeye gerek yok. Aa, tüylü kokan ben. <laughs> Size çekemiyorum ki orası çok dar bir alan.
Bir de renklere göre sıralattırıyor. Bir de renklere göre. Bak ben koyuyorum gelip yerini değiştiriyor.
Ay, yememişim içmemişim. Pantolon almışım.
Evet galiba evet bu arada.
Yani bu kadar pantolon kim giyecek?
Evet.
Evet gerçekten.
Kim giyecek bunu? Ben.
Yok, buradan zaten elenecek çok şey var da. Zaten bu da bunu taşımaz ki. Yok diyorum, bir de pantolonum yok diyor. Ama hangilerini çok seviyorsun diye hiç öyle kalıbı mükemmel yok yani.
Bir tane vardı senin Zara'dan.
İşte bir tane.
Bunu mesela asla giyeceğini sanmıyorum.
Zaten etiketli yıllar önce almış büyük ihtimalle onu.
Evet.
Ayakkabıları yerleştireyim ben de.
Onları nereye? Buraya mı?
Hı. Sizce şunları çıkarayım mı?
Bilemedim aşkım. Çıkar bence. Yani daha hoş durur.
Koymadan altlarını da sileyim şunları. Temiz temiz koyalım.
Bitmiyor arkadaşlar, bitmiyor.
Daha bu kadar ayakkabı var.
Bunlar karışık Çağla.
Şimdi onlardan ayıklama olacak. Ama onları direkt öyle mi koyayım diyorsun sen? Geçen vlogda valizlere koymuştuk ya kazakları. Şimdi şuralara katlayıp koyacağız. Televizyon da geldi. Bence güzel oldu. Sadece şu kapakları halletmemiz lazım dostiler. Şu orta kapak Allah'a emanet. Ya sen orada çikolata mı kemiriyorsun fare?
Ben biraz enerji topluyorum çünkü. Ya bizim askımız bitti. O kadar çok şey astık ki şimdi onlar televizyonu kuruyorlar.
<laughs>
Ben içeride asmaya devam ediyorum. Bir yerde tıkandı. Ben de geldim burada televizyon izledim yani.
Askı
<laughs> Ne yapayım aşkım?
Vallahi felaketül felaket. Aa Dilber? Ne yapıyorsun Dilber? <laughs> Kafayı yedik artık kıyafetlerin için.
Sinirlerim çok bozuldu ben.
<laughs> Melek geberdi.
Ben evime gitmek istiyorum.
<laughs> Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor.
Aşkım.
Şu an ne yapasım var ya? Her şeyi şu arkalarına atasım geliyor yani. Bak bitti evet.
Şunu on kere gördüm. Bunu artık bir yere koyabilir miyim bu üstünü?
Evet.
<laughs> Sinirleri iyice bozuldu.
Terapiye ihtiyacım var.
Galiba benim terapiye ihtiyacım var bu kadar kıyafetten sonra.
<laughs>
Aşkım yememiş içmemiş almışım ve
Gerçekten. Tamam, şimdi plan şu, şu en yukarılara sığdırabildiğimiz kadar kazağı sığdıracağız. Çünkü sığar mı bilmiyorum ama.
eleme işlemini sonra yapmayı planlıyoruz.
Sonra evet.
Yani bunları ilk önce bir yerleştirelim, bir temizlensin.
Evet. Hı hı.
Sonra... <laughs>
İnanarak boş yapanlar ekibi bu. İnanarak, çok inanarak boş yapan.
Haftaya da elemeyi yapacağız arkadaşlar, emin olun.
<laughs> Bu hafta yaparız ya.
Kesin.
Mesela bir kere daha Perşembe günü bir araya gelsek.
Aha. Ben önceden yaptığım için biliyorum.
Tabii.
Ee, pardon Çağla Hanım, pardon.
Efendim.
Bu ne hal ya?
Bu e, doğaydan kültürel bir şey. Çölde bunu şey yapmıştım, giymiştim.
Nereden çıktı?
Bazanın altından. <laughs> Bazanın altından çıktı bir tane.
Bayağı şey ya, bozanın altında her şey var bu arada. Güzel bir şeymiş.
Küçük bir istifçiyimdir. Ama halledeceğiz.
Bir de bu Melek bu çok bırakmış hali bunu istifçiliğe.
Hı hı.
Yemin ederim.
Sen ne yapıyorsun orada?
Ben şunları bir düzelteyim de burada.
Bence iyi ilerledik bu arada bak.
Burada iyi ilerle.
Bayağı canım.
Aynen. Bayağı iyi ilerlediğimizi düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Çok iyi. Mesela topuklu ayakkabılarım falan hepsi girdi.
Burası zaten bayağı iyi bu arada. Dur şöyle alayım.
Başka topuklu ayakkabı kalmadı zaten değil mi?
Yok.
Hı hı.
Camlı olduğu için çok iyi gözüküyor. Ayrıca bence çantalar da çok iyi gözüküyor.
Bir de böyle çekiyor.
Böyle çok hoş.
Evet, güzel oldu. Bir burası iyi işte. Perdeler, perdeler. Buraya değil kız, buraya.
Ay kafam karıştı lan.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Bakın şöyle perdeler aldım bu renk. Bence rengi çok güzel.
Bence de güzelmiş. Daha koyu gözüküyordu.
Açık değil hiç. Evet. Aman düşme aşkım.
Hadi bakalım, en öne takıyorum.
Aa, çok güzel oldu ya. Vallahi beğendim. İnanamıyorum. Şimdi bir villa da yapacağız. <laughs> Sonra bitiyor. Yani bitmiyor da biz bittik artık yani. Onları alayım oradan, rahat yap aşkım. Oh, mis gibi koktu ya. Perdeleri de astık. Bakın buraya. Çok güzel oldu. Bir de fon aldık mı? Tamam. Halı seriyoruz. Halı seriyoruz. <laughs> Tamam.
Oluyor. Aa, olacak.
Aa, bir bak şimdi bak.
<laughs>
Ay en nefret bak çok bekledi ya.
E, evet ama böyle çok bekledi aşkım.
Güzel oldu.
Evet, bayağı iyi oldu şu an.
Hmm. Ortam şimdi ortam oldu.
Diyorsun. Ağırlık koyacağız buna.
Aa, ağırlığı vardı direkt ama.
Şunları koyalım bak, şu sporcu kızlar.
Allah. Hı.
Tebrikler.
Kanka daha yeni yaptırdık dolapları. Güzelir herhalde.
Şimdi oldu.
Çok güzel oldu. <laughs> Playboy.
Yani bu odanın ilk halinden şu anki haline gelmiş olması şaka mıdır?
Evet.
Burayı da böyle bir alan yaptık. Ama yani hani <laughs> geçici.
Çok güzel oldu. Toplama kampı gibi.
Göze güzel gelsin yeter. Ya yapacak hala çok fazla şey var bu arada. Hani bayağı bir şey var. Özellikle o makyaj odası falan.